Merhaba, iyi akşamlar abi. Sesim geliyor mu?
Merhaba, hoş geldin, geliyor.
Hani benim sorum şey üzerine olacaktı, hani bu en son haberi görmüşsün uzaylılar da hani diyelim atıyorum iki bin otuz yılında uzaylılar bir şekilde kanıtlandı. Yok bilmem ne ülkesi dedi ki biz işbirliği yapıyorduk. Yok bir yerde enkazı bulundu. Yok bir yerde bilmem Kepler Hubble, James Webb teleskobuyla ileride Millennium Falcon'ı gördük. Uzaylılar gerçek dedi. Hani bu genel olarak dinleri nasıl etkiler? Hani dinden ziyade hani ilk üç büyük din diyeyim yani hani Hristiyanlık, Yahudilik ve Müslümanlığı nasıl etkiler? Hani bir kısım der buna bunlar fake, bunlara inanmayın, bunlar Amerika'nın oyunu yeğenim der. Bir kısım da der hani bakın benim kitabımda hani yazıyor bilmem ne şurada ayette evire çevire der ki burada bir uzaylı kanıtı var, bu da mucizedir der. Hani bu tip insanlar da çıkabilir. Hani bir de bunun şey için demiyorum, hani tek bir dine mensup insan için demiyorum şimdi o linç yemeyeyim de genel olarak tüm dine mensuplar için diyorum.
Hı hı.
Hani böyle insanlar da çıkabilir. Benim sorum tam olarak şu, hani biraz kendi yorumumu kattım kusura bakma. Hani ilk olarak sence, tamam teşekkürler.
Yo yo rahat ol.
Hani abi sence dünya dışında akılsız veya akıllı yaşam var mı? Eğer ki özellikle dünya dışında akıllı yaşam varsa bu dinleri ne biçim etkiler? Yani olumlu ya da olumsuz bir şekilde.
Soru çok güzel. Sadece abi sence uzaylılar var mı hü diye sormakla kalmadın çünkü.
Teşekkürler.
Üstüne bir şeyler kattın. Bravo.
Teşekkürler.
Birincisi, akıllı yaşam derken akıllı tanımlamak lazım. Akıl, bilinç, zeka, irade, bunların hepsi farklı kavramlar. Akıl her hayvanda var. Bitkilerde bile bir nebze akıl var diyebilirsin ama bilinç yok. İnsan gibi, bizim gibi bir tür olarak algılayacağım ben sorduğun soruyu.
Yani,
Zaten onu sormaya çalışıyorsun.
yani doğru. Evet abi öyle.
Bizim gibi aklı olan bir tür var mı? Bilmiyorum ama bence vardır. Yani olması lazım ya.
Bence de.
Evren o kadar büyük ki daha biz yüzde birini anca görebilmişken bu kadar büyük bir evrende İlla ki bazı evrenlerde, bazı galaksilerde pardon, işler yolunda gitmiştir. Birkaç varlık evrimleşebilmiştir yani. Bizim gibi görünmek zorunda değiller. Böyle iki kol, iki bacak, bir tane kafa. Başka türlü de görünebilir. Ya bizdeki zeka nasıl gelişti? Et yemeye başladık, ellerimizi kullanmaya başladık, dil geliştirmeye başladık. Bizim zekamızın nasıl ortaya çıktığını biliyoruz. Bizim gibi gelişen bir tür var mı bilemem. Ama başka türlü gelişen ve yine zeki olan, bilinçli olan, konuşabilen, bir şeyleri planlayabilen, yarını hesaplayabilen türler vardır. Yani bence hatta yüzde yüz ama bir kanıt olmadığı için doksan dokuz değil. İkincisi, bunlar dinleri nasıl etkiler? Hem kalkıp abi yani hani bir tek biz vardık, bütün alem bizim için yaratılmıştı, başka varlıklar da varsa demek ki Allah kitap yokmuş diyenler de çıkabilir. Kişiler dini bırakabilir ama dinin kendisi veya dinin temsilcileri veya kutsal kitabı savunanlar, bunlar bir şekilde eğip bükerler. Mesela derler ki kardeşim alemlerin Rabbi diyor. E bizimki bir alem. Bunların yaşadığı galaksi de bir alem. Onların yaşadığı gezegen de bir kainat bilmem ne. Yani onları da kapsıyor. Her kavme elçi gönderdik diyor. Uzaylı kavmine de yollamıştır. Başka bir galaksiye de yollamıştır. Bir tek bu dünya olmak zorunda değil ki falan derler. Hatta bunu mucize falan yapar. Bakın alemler demişti.
Alemler olduğunu ispatlamış olduk falan derler. Kimisi de ya siz çocuk mu kandırıyorsunuz diyerek dinden çıkabilir. Çok büyük bir darbe vurmaz yani. Çok büyük bir destek de sağlamaz. Bugün neyse aynen böyle devam eder. Ama bilimsel olarak bir cevap vermek lazımsa uzaylılar eğer bizimle iletişim kurmayı başarabilmişlerse veya başarabiliyorlarsa on sene sonra, yirmi sene sonra bu durumda bin dört yüz sene önce de kurmuş olabilirler. iki bin sene önce de kurmuş olabilirler. Çeşitli dinleri uzaylı varlıklar da göndermiş olabilir. Kutsal kitapları onlar da yazdırmış olabilir. Bizim Cebrail diye okuduğumuz veya Mikail diye okuduğumuz melekler belki uzaylı varlıklardır. Veya kutsal kitaplarda cin diye ifade edilen, görülen, yok olan böyle farklı bir varlık formuna sahip olan o varlıklar belki uzaylıydı. Nereden bileceğim? Olay antik astronot teorisine gider, Anunnakilere gider, Mu kıtası, Atlantis bunlara gider. Artık komplo teorisyenliğine varmaya başlarız. Bu yüzden de bilim ne diyor? Abi bizim şu an bildiğimiz sabitlerle, yasalarla, bizim şu an görebildiğimiz bilimle, evrenle verilen cevap şu. Bir uzaylı varlık varsa bile bize en iyi ihtimalle atıyorum yüz milyon yıl uzakta olacak. Bunun bize gelen ışığı bile yüz milyon yıl öncesinden geldiği için zamanında belki uzaylı bir varlık var olmuş olabilir, uzaylı bir tür. Ama bunların halen daha var olup olmadığını bilemeyiz. Mesela bugün ne diyoruz? İnsanlık belki de bin sene sonra kendi kendini yok edecek. Teknolojiyle, küresel ısınmayla, işte kanserli gıdalarla, şunla bununla insanlık belki dünyayı mahvedecek ve kendi kendimizin sonunu getireceğiz. Veya dünyada birçok defa küresel çöküşler yaşanmış. Siyanobakterileri gelmiş, buzul çağı yaşanmış, bilmem ne olmuş. Şu anda bir süper volkan patlasa mesela tüm insanlar yok olur. Yani insanlığın sonsuza kadar yaşayacağının da bir garantisi yok. Bu yüzden başka bir gezegende, başka bir galakside akıllı bir tür yaşamış olsa bile şu an halen daha var olup olmadıklarını bilemeyiz. Belki çoktan yok oldular. Belki birbirlerini yok ettiler. Belki tekamül ettiler, artık bizle uğraşmıyorlar. Belki evrenden çıkmayı başardılar. Bir sürü ihtimal var. Bu yüzden de bilim şöyle diyor genelde. Işık hızına bakarım, Planck sabitine bakarım, şimdiki bilime bakarım, zaman kavramına bakarım ve derim ki uzaylı bir ırk varsa bile asla ve asla bizimle iletişim kurma şansı olmayacak. İster solucan deliği kullansın, ister bir kara delikten buraya ışınlanmaya falan çalışsın, ne yaparsa yapsın. Uzaylılar bizimle muhatap olamayacakları için biz asla ve asla bir milyon yıl sonra bile uzaylılar var mı yok mu öğrenemeyeceğiz. Bu yüzden de uzaylılar konusunda net bir şey söylemek doğru değil ama şu anki veriler doğrultusunda uzaylı diye bir şey yok. Çünkü olduğuna dair hiçbir örneğimiz yok. Uzaylılar vardır demek sadece inançtır, dinden farkı yoktur. Genelde böyle söylüyor bilim camiası. Ve eğer çok bilimci olmak istiyorsan bu görüşü savunabilirsin. Ben o kadar katı olmadığım için bence varlar diyorum. Çünkü var olma ihtimalleri çok yüksek geliyor. Koskoca evrende bir tek bizim var olmamız o kadar da mantıklı gelmiyor yani. İşte böyle söyleyince ama Dine yakın olduğun düşünülüyor veya bu da komplo teorisi, bu da bir inanç. Hani sen işte agnostiktin falan. E, agnostiyim işte, o yüzden böyle söylüyorum.
Yani sınıfta da çok çıkıyor öyle tipler.
Ama şeyler var mesela, işte bu uzaylı görüntüsü az önce bahsettiğin. Vatikan açıklamış, iki tane oraya heykel koymuşlar.
Evet.
Ağzı yamuk, kolu yamuk, kemikleri bile uyuşmuyor lan. Onunla alakalı bir inceleme videosu paylaşmışlar mesela. Kaval kemiği, kol kemiği mesela. Yani adeta kemikler birleştirilmiş bir tane maket yapılmış orada. Gerçek olmadığı çok belli.
Totem de olabilir.
Bu şekilde çok fazla fake var. Bir sürü Twitter profili, Instagram profili veya YouTube kanalı her hafta işte Pentagon'un paylaştığı gerçek uzaylı görüntüleri falan diye bir şeyler paylaşıyorlar. yirmi yıldır değişmedi ve niyeyse her seferinde bu görüntüler yüz kırk dört p, her seferinde bu örnekler çok dandik. Adam akıllı böyle bilim camiasının inceleyebileceği, gerçekten onaylayabileceği hiçbir şey yok. Hep cinci hoca muhabbetinden ibaret kalmışlar yani. Bu yüzden de hani ben uzaylılar var olabilir, muhtemelen varlardır derken bu internette gördüğümüz şeylerin doğru olduğunu söylemiyorum. Onları savunduğum anlaşılmasın yani.
Tamamdır abi, teşekkürler.
Rica ederim dostum. Tuğba Aldoğan ben inanıyorum demiş başka gezegenlerde yaşam olduğuna. Yaşam bence yüzde yüz var. Bak, yaşamsa, canlılıksa eğer, biyolojik varlıkların böyle meydana gelebilmesi, bitkilerin, böceklerin, organizmaların, belki balıkların bence yüzde yüz var. Çünkü suyun olduğu gezegenler biliyoruz. Suyun olduğu yerde yaşam da olur. Toprak var, su var, ışık da alıyor güneşten, daha ne bekliyorsun? İlla kalkıp da ühü ühü diye maymunluk yapmasına gerek yok yani. Canlılık evrende yüzde yüz var. Bizim kadar gelişmişi var mı? Bu muamma. Ama bence bizden çok daha gelişmişleri bile olmalı. Çünkü dünyanın yaşı dört beş milyar yıl. Evren şu anda on iki on üç milyar yıl civarında. Görebildiğimiz kadarı hem de. Normalde daha fazla. Gözlemleyebildiğimiz evren bu kadar. Gözlemleyemediğimiz daha neler var arkada. Ve arada sekiz dokuz milyar yıl geçmiş dünyanın oluşması için. Dünya oluşmuş, dört milyar yıl sonra canlılık meydana gelmiş. Yani şu an bizim bildiğimiz kadarıyla on üç milyar yıllık evrende bir milyar yıldır adam akıllı bir canlılık var. Kalan on iki milyar yılda bizden daha erken gelişmeyi başaran bir dünya, bir gezegen, bir canlı türü yok mudur ya? İlla ki vardır. Çok uzaktadır, ayrı konu. Bizimle muhatap olmazlar, ayrı konu. Ama bizden bir milyon yıl daha erken evrimleşmeyi başarmış olsa başka bir canlı türü zaten şu anda uzay çağını yaşıyor demektir yani. Başka gezegenlere yerleşmeye başlamıştır. Biz son yüz yılda ne kadar geliştik? Son beş yüz yılda ne hale geldik? Son yirmi yılda internetle, telefonla, bilgisayarlarla, yapay zekayla amma yol aldık değil mi? Bu teknolojinin bu hızla ilerlemeye devam ettiğini varsay, bin yıl koy üstüne, bin yılda bile neler değişiyor. bir milyon yıl koyduğunda artık Doctor Who'daki gibi bir şey olmaya başlarsın zaten. Ama elimizde bir örnek yok. Varsayım, çıkarım, tümden gelim, tümevarım vesaire. Kendimizden, kendi gördüğümüz dünyadan bir analoji yaparak ilerlediğimizden ne kadar doğru, ne kadar tutarlı, bu da mı acaba bilim kurgu, hayal mi satıyoruz bilmiyoruz. Ama böyle bir ihtimal var. Ya bence X bir peygamberin gerçekten bir melek görmüş olmasından çok daha gerçekçi bu ihtimal.
Çok daha makul yani. Böyle bir ek de yapmış olan.
Abi bir ekleme de yapabilir miyim bu konuda izninle?
Olur, sizin de fikriniz varsa tabii ekleyin.
Yani aslında bu uzaylı konusunda evet dediğin gibi bir inanç gibi ama mesela hani paylaşılıyor ya sürekli sosyal medyada işte U F O'ları NASA doğruladı falan filan. Aslında orası doğru yani NASA tanımlanamayan cisimleri doğruluyor. Ama bunlar uzaylıların aslında bir kanıtı değil net olarak. Yani tanımlanamayan cisimlerin oluşu bunlar net uzaylılara ait demek değil.
Tabii.
Yani bizim insanımız pek onu ayırt edemiyor daha doğrusu genel.
Evet. Ya U F O ne demek? Unidentified Flying Object.
Aynen.
Tanımlanamayan uçan nesne. Yani sen bir drone'u veya İHA'yı, SİHA'yı falan da gördüğünde tanımlayamadığında bu U F O'dur. Ve biz her ülkenin geliştirdiği her teknolojiyi an be an öğreniyor değiliz ki. Elin Rus'u, Amerikalısı bir tank yapar, bir uçak yapar. on sene sonra öğrenirsin sen bunu. Adam savaşma ihtimalini, gizli silahlarını, her şeyini ifşa etmek zorunda değil ki. Almanlar mesela İkinci Dünya Savaşı'nda öyle uçaklar yaptılar ki millet mal gibi baktı kaldı. Ya biz şu an bütün teknolojiyi görmüyor olabiliriz. Her keşfedilen aleti, her üretilen cihazı görmüyor olabiliriz. Bu yüzden de her devlet kendi özel sırrını, icadını paylaşmıyor olabilir. Bu TOGG değil ki reklamını yapasın. Bu sonuçta bir kozdur yani. Yarın öbür gün bir ülke sana savaş ilan ettiğinde tak diye çıkartırsın bir tane uçan daireni, bir şeyini, mal gibi kalırlar. Tespit ettiğin bu şekilde tanımlanamayan objeleri de sürekli U F O'ymuş gibi veya uzaylı varlıkmış gibi lanse etmek doğru değil. Tanımlayamadığın uçan bir şeyler var veya tanımlayamadığın bazı varlıklar var ama bunlar uzaylı varlıkların doğru olduğu anlamına gelmiyor. Bizim şu an halen daha kategorizasyona koyamadığımız, kitaplara ekleyemediğimiz tonla böcek ve hayvan var. Dünyadaki tüm türler keşfedilmiş değil ki. Bazı bitkiler var. Gerçekten insana benziyor ya. Gözü mözü var, ağzı var, dişleri var. Harry Potter'daki şeyler gibi yani. Sen böyle bir bitki gör ormanda, cin gördüm dersin. Bazı balıklar var, hakikaten insana benziyor. İnsan suratlı. Yani sen bunu gel şimdi antik mitolojilere bak. Adeta Sphinx gibi. Yarı aslan, yarı kuş, yarı insan gibi bir şeye benziyor. Yani biz her şeyi bilmek zorunda değiliz. Bilim her şeyi çözmüş olmak zorunda değil. İnternette gördüğümüz her şeye de inanmamız gerekmiyor. Bir de şunu sormak lazım. Ulan bu uzaylılar başka gezegenlerden, milyon ışık yılı uzaklıklardan buraya gelmeyi başardılarsa, yapay zekada uçtularsa, ışınlanmayı öğrendilerse, zamanda ileri geri gitmeyi biliyorlarsa, halen daha böyle tabak gibi bir şey mi icat ederler ya? İhtiyacı olur mu öyle bir şeye? Veya geldi dünyaya, gizlice keşif yapacak, farları mı yakar? Dur dörtlüyü yakam da inem, öyle mi der yani? Çok basit bakıyoruz yani uzaylı mantığına. Çocukken gördüğümüz filmlerde olduğu gibi. Bir uzaylı hayal ediyorsun. Halen daha iki tane kol, iki tane bacak, insan gibi kafa. Sadece beyni biraz daha büyük. Bizden evrimleşmiş yani. Bu bence çok mantıklı bir yaklaşım değil. Bizim gibi davranmasını bekliyorsun. Bizim gibi amaçları olmasını bekliyorsun. Bizim gibi araçlar tasarlıyorlar. İşte iniyor aşağı, ayaklarını açıyor falan, pencereleri var. Böyle bir şeye ihtiyacı olmaz ki. O kadar gelişmiş bir teknolojiyle buraya U F O yollamaya ihtiyacı yok yani öyle bir medeniyetin. Abi adamlar tarayarak bile öğrenirler yani. Öyle bir sensör sistemi geliştirir ki adamlar, bizden madem milyonlarca yıl uzakta bunlar ve gelişmişler.
Hiç buraya gelmeden burada ne olduğunu bilirler zaten. Bizim James Webb teleskobundan veya diğer cihazlarımızdan bin katını yapmışlardır zaten. Bu yüzden bizim mahalleye inmelerine ve bizim köylü Ahmet Emmi'nin onu görmesine ihtiyaçları yok bence. Ve öyle bir teknolojiye sahip olan bir kavim de gelip bizim dandik kameralarımıza yakalanmaz diye düşünüyorum. Özellikle kendini ifşa etmek, yakalanmak istiyorsa da böyle saçma sapan şeylere ihtiyaç duymaz. İnsanüstü bir şeyi eğer hesaba katacaksanız insan gibi düşünmeyi bırakmanız lazım. Biz çok çocuksu, çok insansı düşünüyoruz. Bence problem bu.
Sen ne düşünüyorsun Onur? Uzaylılara inanıyorsun zaten.
Yani uzaylılar bence de vardır kesinlikle. Yalnız şunu merak ediyorum abi. Senin kafandaki bu uzaylılar hani dünyada olan yaşam formuna benzeyen uzaylılar mıdır yoksa hani daha farklı mı düşünüyorsun?
Benim kafamdaki uzaylı tipi aslında bir şekli olmayan bir şey.
Varsa şayet.
Çünkü insan ne düşünüyor? Yapay bir organ yapayım, böbreğim bozulduğunda değiştireyim. Gitgide robotlaşayım. Bedene ihtiyaç duyuyoruz. Sonra ne diyoruz? Ben beynimi bir cihaza aktarabileyim. Bir bulut alemde, sanal ortamda yaşayayım mesela. Bedenim olmasa bile ben var olmaya devam edeyim, ölmeyeyim. O kadar gelişmiş bir varlık bence insan vücudunda veya bir robot bedeninde ya da ne bileyim şu Predator filmindeki gibi değişik bir yaratığın vücudunda yaşamak zorunda kalmaz ki. Bilinçten ibaret olur. Kendi kendine her yere ışınlanabilir, her şeye girebilir. İsterse bir ağaca girer, isterse taşın içinde yaşar. Yani sürekli form değiştirebilen bir şey olmalı. Hatta saydam bir şey olmalı. Göremiyor olman lazım yani o istemediği sürece. Işıkla oynamayı öğrenmiş olmalı. O kadar geliştiyse sadece sesten ibaret olur bu. Allah gibi olur yani, senle konuşur, gayipten bir şeyler duyarsın. Ama evrimsel mantaliteyle bakarsan, hani insan ihtiyaçlarını, insan zihniyetini, bizim amaçlarımızı bir kenara bırakırsan, hani biz neye ihtiyaç duyuyoruz, şuna, onlar da böyle yapmıştır. Şu kafayı bırakırsan en ideal uzaylı tipi aslında az önce alay ettiğim o insana benzeyen. Niye? Çünkü insan da bir nebze uzaylı ya, biz de uzayda yaşayan bir varlığız. Başka bir kavme göre biz de uzaylıyız. Ve bizim bedenimiz değişiyor ihtiyaçlarımıza göre. Mesela eskiden çok fazla kuvvete ihtiyacımız vardı hayvanlarla kapışmak için. İnsanlar daha uzun boyluydu, daha kaslıydı, daha kuvvetliydi. Şimdi komple oturuyoruz. Bilgisayar başındayız. Çok yorulmuyoruz. Modern dünya çok rahat. Bacak kaslarımız zayıflamaya başladı. Omurgamız eğrileşmeye başladı. Herkeste artık boyun fıtığı var, boyun düzlüğü var. Kollar zayıflamaya başladı. Kemikler daha dayanıksız. Beslendiğimiz gıdalar daha dandik. Ama çalışan bir şeyimiz var. Beyin. Bedenden ziyade beyin çalışıyor. Bunu eğer evrime yorarsan, bu şekilde binlerce yıl devam ettiğimizi varsayarsan, gelecekteki insan tipi çok ince bacaklı, çok ince kollu ama çok şişman veya çok zayıf fakat kafası çok büyük bir varlık olmalı. Yani kollar ince, bacaklar ince çünkü çalışmıyorlar. Bu garanti. Beyin büyüyecek, kafa büyüyecek, yani kafa ufalmayacak, bu da garanti. Büyük kafalı, uzaylı gibi ince kollu, ince bacaklı bir şeysin. Ama sürekli oturmaktan obez mi olursun yoksa çok mu zayıf olursun artık bilmiyorum. Fakat görüntü bakımından insanlığın zaten yüz bin yıl sonraki formu belli. Uzaylıya benzeyeceğiz. Uzaylı gibi olacağız. Uzaylı filmlerindeki uzaylı Tasviri de buradan geliyor zaten. Adamlar hesaplıyorlar insanlık ileride neye benzeyecek diye ve insanlığın benzeyeceği şeyleri uzaylı diye önümüze koyuyorlar. Fakat bence bir uzaylı varsa bizden yüz milyon yıl gelişmiş, dediğim gibi hiçbir bedeni yoktur. O artık soyut bir akıldır. Her an her yerde bulunur. Neredeyse artık cin, melek gibi bir şey olmuştur yani.